Evet arkadaşlar, bugünkü vermiş olduğum kırmızı elbise, yılbaşı elbisesinin bugün süsleme vakti geldi artık. Biliyorsunuz yılbaşı geliyor. 10 ilmek 6 numaralı şişime 10 ilmek atıyorum ve haroşa örüyorum. Bebeğin yakasını kavrayacak kadar. Şöyle 10 ilmek. Evet, haroşa örerek omzundaki şalı yapmış olacağız. Barbie bebeğimizin omzundaki şalı 6 numara şişe 10 ilmek atıyoruz ve 35 sıra örüyoruz arkadaşlar. Şu 35 sıra uzatıyoruz bunu. Haroşaları sayıyoruz. 35 sıra olduktan sonra kapatıyoruz ve şöyle ön ortasından büzüyoruz. Şimdi yaka böyle oluyor. Şimdi ben size çizmenin üstündeki süsleri göstereceğim. Çizmenin üstündeki beyaz yerler, şuraları 6'şer ilmek, 6 ilmek 6 numara şişimize atıyoruz ve 12 sıra örüyoruz. 12 sıra bittikten sonra 13. sırayı örmeden kapatıyoruz. Ve şu şekilde 2 tane yapıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu şöyle dikip bebeğimizin şöyle dikip bebeğimizin çizmesinin üstüne geçiriyoruz. Sıra geldi bebeğimizin şapkasına. Yine 6 numaralı şişe arkadaşlar 25 ilmek atıyoruz. Bu beyaz yer 25 ilmek. 3 sıra haroşa örüyoruz. Ondan sonra kırmızı ipimizi bağlıyoruz. 8 ya da 10 sıra örüyoruz. Şuraya kadar hiç kesmiyoruz. Şuraya kadar gördüğünüz gibi hiç kesmiyoruz. Ondan sonra 10 sıra kırmızı düz örgü ördükten sonra sağdan ve soldan aynı anda üçer defa 3 sağdan 3 soldan aynı anda kestikten sonra 3 şişte 4 şişte bir şu şapkanın boyunun uzaması için biraz örüyoruz. 3-4 şiş ördükten sonra birer tane kapatıyoruz. 3-4 şiş, 4-5 şiş gidip geliyoruz. Birer tane kapatıyoruz. Yani 4-5 ilmek kaldığında ben uzattım, kapattım ve diktim.
Şu şekilde arkadaşlar. Bu şimdiki size gösterdiklerimi dikip diğer bebeğime giydirip geliyorum. Arkadaşlar, bu az önceki ördüğüm aksesuarları diğer bebeğime giydireceğimi söylemiştim. Evet, şapkasını buraya giydirdim. Bu ceket daha önceden vardı. Tüylü tüylü, yumuş yumuş. Az önce çizme üstleri örmüştüm. Onları da bebeğime giydirdim. Bu da çok güzel oldu.